Ben yapmadım. O yaptı.
Ezel Bey, çok tehlikeli bir zaaf edinmeye başlamıştım. Sizin gibi, Cengiz gibi. Eyşan'ı merak etmeye başlamıştım. Ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitmedi değil. Ama öyle şeylere izin yok. Bakın Cengiz'le sizi ne hale getirdi. Ramiz'i bana vermezseniz bu tehlikeli zaafımdan kurtulurum ona göre.
Ne yapacağım?
Ramiz'le bir gezintiye çıkacaksınız. Leblebici sokakta arabada bırakacaksın onu. Arabada kalacak. Yalnız. Sonra sen arka sokaktaki kafede Eyşan'la buluşacaksın. Garibim, sen çağırdın zannediyor oraya. Belki iyi bir şey söylersin zannediyor. Mutlu aile tablosu falan öyle şeyler.
Yapmazsam?
Çok iyi bildiğin bir senaryoyu tekrar ederiz. Birazdan küçük kırmızı bir nokta belirecek Eyşan'ın üzerinde. İş bitince Eyşan'ın üzerindeki lazer kaybolacak. Sen de prensesini alıp gideceksin. Siz ereceksiniz muradınıza, biz çık. Ezel?
Baba.
Ha?
Ezel.
Ha. Alo yeğen. Ha. Haini buldun demek ha? <laughs> E aferin sana. Aferin, aferin. Hemen başlayalım mı? Acelen ne yeğen? Ha. Tabii. Geldim yeğen, geldim. <laughs> Seni mi kıracağım? Ha? Ali. Ali sana.
Bir yere mi gidiyorsun?
Merak etme, geleceğim.
Çok geç oldu. Sabah gitsen.
Hayrola?
Hiç. Bu ara çok çıkıyorsun buradan baba.
Merak etme. Kendi başımın çaresine bakarım ben.
Ezel yanında olacak mı?
İlla ki. Olacak tabii, olacak. Hadi.
Alo Tefo.
Çek kenara burada.
Sen çık, ben kullanacağım.
Tamam, tamam. Merhaba yeğen.
Az kaldı. Geçecek, az kaldı.
Nerede konuşacağız?
Kenan hepimizin peşinde. Tehlikeye atmayalım. Bu sefer tenha bir yere gidelim dedim.
Bu yol nereye gidiyor böyle ha?
Hiç bana anlatmadın dayı. Kenan'la aranda ne oldu? Her şeyi anlattın. Onu hiç anlatmadın.
Bir şeyler de bize kalsın be yeğen, değil mi ha?
Selma için mi? Kenan'ı Selma için mi sattın? Değdi mi dayı?
Kenan'ı sattığına değdi mi?
Bak yeğen, bazı şeyler vardır. Doğrudan da yanlıştan da önce gelir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Her saniyesi, her dakikası değdi yeğen, değdi. Doğrusu bu. Sana sabahki hikayenin sonunu anlatmadım değil mi yeğen? Anlatayım mı?
Dinliyorum dayı. Anlat hadi. Ben geliyorum dayı.
Ben, ben gelmeyecek miyim?
Yok dayı. Kendi halledeceğim son bir iş kaldı.
İyi, öyle olsun.
Ali. Aldın mı dayıyı? İyi mi?
İyi iyi. Sen iyi misin asıl? Kaçtı mı çiğen? Yakaladın mı? Tamam, geliyoruz. Dayı peki ne dedin Ezel'e? Ne dedin de anladı ki gitmeden önce?
Bir hikaye anlattım ona yeğen. Bir hikaye anlattım, o kadar.
Abi bir şey diyeceğim.
Hmm.
Senin şu arkadaşın Celal. Nasıl, sağlam biri midir?
Çok. Sen onu bırak da senin şu kanlılar geri dönmüş. Bir zayiyle tabii. Yine gelecekler Ramiz.
Gelecekleri varsa görecekleri de var abi.
O işe canım sıkkın. Biraz da ben sebep oldum senin vurulmana. Bizim çocuk yanlış istihbarat vermiş. Yani nereden bilebilirdim ki, değil mi?
Tabii sen nereden bileceksin ki abi?
Abi koş, bir durum var. Selma, Selma'yı kaçırmışlar.
Kim ulan? Kim? Selma'yı kaçıran kim?
Vallahi bir şey bilmiyorum ben. Gece gördüm bir tek. Kapıda müşteriye çiçek satıyordum. İki adam geldi, arabaya bindirip götürdüler Selma ablayı.
Ondan bir de gören yok, öyle mi? Kuş olup uçtu yani. He?
Abi bir şey yaptılar kesin. Polise gidelim, hastaneye gidelim, bir şey yapalım abi.
Kimse bir yere gitmiyor.
Bu ne şimdi? İyi mi yani Selma?
Dur çocuk bir sakin ol ya. Burada gazino raconu. Transferler zorla yapılır.
Kim? Sahipleri kim? Benim gazinomdan solistimi çalan kim? Kim olan kim?
Bizden biri değil abi, tanımıyoruz ama... eğer ilanı nerede buldun diye sorarsan...
Nerede?
Bir arkadaşın mekanda camdaydı.
Hangi arkadaş Ramiz? Kim?
Senin arkadaşın Kara Celal abi.
Biliyordum. İçine düşecekti.
Celal kaçırmış. Öyle.
Bu gazinocular ahbabıymış abi. Kendi de Bursa'da dediler şimdi. Bir oteldeymiş.
Gidin yemek yiyin.
Nasıl? Bir şey yapmayacak mıyız?
İstersen ben birini göndereyim abi oraya.
Git Ramiz! Karnını doyur! Aç karnına otel basılmaz.
Nedir?
Doğruymuş. Celal burada.
Sen de?
Otel müdürüne bir küçük ziyaret abi. Sana selamım var. Celal'in katını boşaltıyorlar.
Hangi kat?
Şey, Kral dairesi abi. Selma da oradaymış.
Kral dairesi bir de. Üstelik Selma'yla.
Abi bir dakika ya. Benim anlamadığım bir şey var.
Ne?
Siz bozuştunuz mu Celal'le? Niye sana kazık atıyor?
Hem de ne kazık. En acısı. Dost kazığı.
Abi bir dakika. Son bir şey daha. Niye Selma'da Nermin değil?
E devir onun devri artık. Genç az solist. Sait abi kullanmayınca başkası kaptı demek ki.
Hangi kapı?
Burada kapalı mı kalacağım ben?
Ne oldu, sıkıldın mı?
Yani yok da.
Ee? Sait abi?
Sait, yetiştin.
Ne yetişmesi? Hayırdır Sait?
Benim mekanımdan zorla kadın kaldırmak, ha? Yanlış yaptın Celal.
Ne zorlası be? Kendi istedi. Seninle kaçamak yapalım dedi. Demedin mi?
Yalan! Zorla getirdi. Kaçırdı beni.
Ne kaçırması kızım, ne diyorsun sen?
Kal orada. Geri.
Az solist yapacakmışsın Selma'yı. Her gün yiyip içtiğin mekanı, benim gazinomun Selma'sını ilanlar bastırıp Bursalara kaçıracak adam mısın ulan sen? Ha? İt oğlu it! İki yüzlü hain herif! Sana güvenmiştim ben. Kimsin ulan sen ha? Kimsin?
Doğru konuş Sait. Ben kimsenin mekanından kız kaldıracak adam değilim. İstersen bak.
Çek elini.
Benim vallahi bir suçum yok. İftira attı Celal. Zorla kaçırdı beni. O gazinoda söyleyeceksin dedi. Çok korktum.
Ağlama artık, tamam. Ağlama kız, tamam. Gördün mü? Seni paylaşamıyoruz artık. Bizim o küçük kız büyümüş de az solist olmuş çoktan.
Estağfurullah.
İki gece senin. Yani Nermin'i birden indiremem aşağı. Haftada iki gece sahne senin.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Ya tamam ağlama kızım. Aa, bırak, işim gücüm var benim, hadi.
Ağlama. Tamam Selma ağlama. Tamam tamam gitti ağlama. Sen var ya, sen astrolistliği bırak aktrist ol bence. O neydi Selma? El ilanları, yalancı şahit bulmalar. Celal'i nasıl kandırdın?
Ne? Ne var ya?
Bu gece beni çıkıştan al. Küçük bir kaçamak yapalım. Şarkılarımı sadece senin için söylerim Selma.
Adamı öldüreceğini ne bileyim. Niye yaptın yoktu planda.
Ben burada astrolistçilik oynamıyorum Selma. Hayratlının altını kazıyorum.
Ha evet ya. Mesut aradı, bisikletçi. Celal'i temizlediğin duyulmuş. Rahat bırakmışlar. Büyükmüş Ramiz dedi. Minnettarmış sana. O belaları da parayı getirip geri ödemiş. Al. Bu da bir kısmı. Teşekkür için.
Pişman mısın?
Herkes sonunda istediğini aldıysa sorun yok.
Bu anı hatırla çocuk. Karşındaki kadınsa eğer, hamleni yapmadan evvel iki sefer düşüneceksin. Çünkü kadın her zaman bir adım öndedir.